Merhaba, bugün sizlere en çok tercih edilen dinamik yüz tanıma sistemimiz PL03'ten bahsedeceğim. PDKS, Personel Devam Kontrol Sistemi'nin kısaltmasıdır. PDKS sistemi kısaca çalışanların işe giriş çıkış saatlerinin kontrol altına alınması ve kayıt altında tutulan bu verilerin firma çalışanlarının verimliliğinin arttırılmasında kullanılmasıdır. Amaç insan iş gücünü minimuma indirerek hatasız kayıtlar oluşturabilmektedir. PDKS cihazları ile kayıt altına alınan giriş çıkış izin bilgileri Polimek PDKS yazılımına aktarılır. PL 03 yüz tanıma okuyucusu, parmak izi, kart ve QR seçeneği ile personel devam, kontrol ve geçiş kontrol uygulamaları için uygun bir cihazdır. Özellikle pandemi sonrası en çok tercih edilen yüz tanıma okuyucuları olmuştur. Dinamik yüz tanıma okuyucularında aynı zamanda opsiyonel olarak termometre özelliği de mevcuttur. Yüz tanıma cihazları kesinlikle yüzün fotoğrafını çekmez ve saklamaz. KVKK'dan ötürü parmak izi yerine yüz okuma cihazları artık daha çok tercih edilmektedir. Yüzü tarayan cihazlar bunu bir koda çevirir ve bu kodun sağlamasını yapar. Yüz tanıma sistemleri gözlük, makyaj, şapka, maske gibi dış etkenlerden etkilenmez. Röle çıkışı sayesinde turnike ve kapı açtırabilir. Okuyucu aparatı ile turnike üzerine rahatlıkla monte edilir, saniyelik okuma ve geçiş sağlar. Tam 20 adet dil seçeneği mevcuttur. 5 metreye kadar okuma mesafesi ayarlanabilir ve 5 kişinin yüzünü aynı anda okuyabilir. USB girişleri mevcuttur. Bu okuyucumuzu tercih ederseniz takılacağı yerin minimum yerden yüksekliğinin 120 santim olması gerekmektedir. Ya da bizden bu ayaklı cihazı da temin edebilirsiniz.